Ay!
Allah.
Ya oldu mu şimdi ya?
Pardon ya.
Ya İnsan bir önüne bakar. E tabii. Sen patronsun ya, ne istersen yapabilirsin zaten.
Haklısın.
Araban olsa üstümüze sürersin sen onu da.
O biraz fazla olurdu herhalde.
Senden her şey beklenir, öküz.
Aa yok artık.
<laughs> Ya tamam tamam, şaka yaptım. Vallahi özür dilerim. Barış ilan ettim deyince ne kadar dayanabileceksin merak ettim.
Sen bana şaka yaptın öyle mi? Eyvallah.
Ne eyvallah.
Oyun oynamak istiyorsan oynarız.
Aa ya ben şaka yapmıştım ama.
Görürsün sen.
Ya Mert Bey.
Pardon bayan.
Bayan değil, kadın. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Hindistan cevizi var mı Hindistan cevizi?
Olmaz mı? Ne kadar vereyim?
Yok, vazgeçtim. Avokado var mı avokado?
Var tabii. Kaç tane vereyim?
Yok, ondan da vazgeçtim. Muz versen muz muz.
Tamam.
Yok, o da kalsın. Ee, şey var mı sizde? Ananas, ananas.
Siz yeter ki karar verin, bizde her şey var.
Ne dedin sen? Bana laf mı soktun?
Hayır, yanlış anladınız siz.
Şikayet edeceğim seni.
Sakın, lütfen, ben işimi daha yeni geri aldım.
Özür dile o zaman.
Ben, bakın gerçekten ben sizden
İçten, samimi.
gerçekten çok...
Hadi bayan, senin bekleyeceğim.
Ya bayan değil ya, bayan değil, kadın diyeceksin. Bayan tuvalette yazar. Sayıyla mı yolladılar sizi bana ya? Daha konuşmayı bilmiyorsun, gelmiş burada bir de avokado istiyor ya. Sen...
Ya şaka öyle değil böyle yapılır işte.
Bittin sen.
Kolay gelsin Cansu Hanım. Kolay gelsin.